Türk futbol kamuoyu Zaha konusuyla yatıyor kalkıyor. Ee, öncelikle Galatasaray troll yapılanmasını, Galatasaray'ın bu copy-paste medya mensuplarını ve yönetimini tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten lehte ve aleyhte algı nasıl yaratılır? Bunun adeta bir dersini veriyorlar Türkiye'ye son zamanlarda. Ee, bizim dört gün evvel, hatta beş gün evvel masadan kalktığımız ve masadan kalktığımızı da son derece rahat ispatlayabileceğimiz elimizde deliller de mevcut bir oyuncuyu sanki bize bir transfer çalımı atmışlar, yüzyılın çalımını atmışlar gibi böyle bir e, zafer sarhoşluğuna bürünüp akılları sıra bizi küçük göstermeye çalışıyorlar camiamızın nezdinde. Bazı kendi taraftarlarımız da sağ olsunlar bu kayıya çabuk biniyorlar, çabuk gaza geliyorlar. Bu, bu kırılgan yapıyı da bence kırmamız gerekiyor. Ben size çok net bir şekilde Zaha olayını özetleyeyim. Bir kere şunu da bir üstünü çizmek istiyorum. Sanki üç aydır her gün e, beraberiz. Bütün günlerimiz beraber geçmiş Zaha'yla. E, yedi yirmi dört yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmemiş falan gibi bir hava yaratıldı da. Biz iki defa görüştük kendisiyle. Bir e, teklif verdik kendisine. Ve abisi bize dedi ki bu teklifi düşünüp size döneceğiz dediler. Verdiğimiz teklifi kabul etmediklerini bildirdiler. Bize teşekkür ettik. Buraya kadar gayet normal bir futbol transfer prosedürü. Daha sonra kırk sekiz saat sonra kendileri bize döndü. Bu sefer bambaşka rakamlarla. Başkanımız üzerinden geçti bu olayın da ben de bir dibine inmek istedim. Ee, yıllık on milyon euro neti bulan bir e, yazılı çizili hepsi elimizde var. Biz biliyorsunuz başkaları gibi sporcuların veya kulüplerin veya menajerlerin e, WhatsApp konuşmalarını ya da resmi yazışmalarını ifşa etmeyiz. Yani bizim huyumuzda suyumuzda öyle şeyler yok. Ha, çok gerekiyorsa da e, gerekli mercilere onları da gösterebiliriz. Biz beş yıllık yönetim tarihimizde yapmadığımız bir şey yaptık. İlk defa cevap vermedik bir futbolcu temsilcisine. Yani çünkü artık yılda on milyon euroyu da görünce saçma sapan istekler, saçma sapan e, ön ödemeler yüklü yüklü. Gerçekten artık e, cevap bile vermeye tenezzül etmedik. Bununla beraber aynı gün Fenerbahçe'de e, isim yapmış bazı medya mensupları Fenerbahçe'nin bu transferden masadan kalktığını zaten tebliğ ettiler. Videolarla da sabit, tweetlerle de sahip, geleneksel medyadaki bazı konuşmalarda da sabit. Dört gün sonra ezeli rakibimiz alıyor, sanki bizim elimizden bir oyuncu almış gibi. Ve inanılmaz bir şekilde bizden de dediğim gibi gaza gelip bu kayıya binenler var.